Hepinize merhabalar. Bu videoda Türk Telekom hatlarda arama bekletmeyi nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Türk Telekom Online İşlemler uygulamasını açıyoruz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra alt tarafta bulunan işlemler butonuna dokunuyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve ayarları açıyoruz. Daha sonra alt tarafta bulunan çağrı ayarları seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ekranda çağrı bekletme ayarını açık hale getiriyoruz. Bu sayede görüşme sırasında gelen çağrıları görebilir ve yanıtlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.